Hepinize merhaba. Bugün iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. İyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Bugün iyi pizza güzel pizzanın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hadi amca. Ben bunu daha önceden yemiştim. Geçelim. Git bir ya. Bunu senden. Tam yürü git. Hadi yürü git. Müşteriler gelsin. Şimdi tamam. Ne istiyordum unuttum ya. Şenlik ateşinde pizza istiyorum. Erimiş çikolatalı peynirli. Eee? Söyleyene kadar akşam olacak. Kafama göre bir tane pizza yok. Ay, pizza yapayım. Biraz az koyayım. Gıcık olmaz. Gel buraya. Yolla gitsin. Hadi ya. Kaç dilime vereyim? Altıya veririm. Altı yeter. Çok bile altı sana hayvan. Hadi. Oh ne güzel pizzası. Acaba vermesem mi? Aa, çöp varmış, görmedim. Bunu başkasından mı sucuklu? Ay amcık. Sen on- onu bulamayan da var lan. Yarram amcık. Ne demiştin? Lan ne dedin? Hemen geçtim. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Pizzam soğusun. İstemiyorum, boş ver peyniri lütfen. Ne, ne diyorsun dayı sen ya? Peynirli pizza istiyormuş işte. Peynir koyacağız ve de yemeğini koyamayacağız. Öyle ki beyefendi. Çok kutu varmış. Ben yemeğimi çöpe atar mıyım? Hadi bakalım. Bitti. Çadır bölümümüzü. Bunu da vereyim, bu bölüm bitsin. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi pizza güzel pizza oyunun ikincisinin ikinci bölümünün gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.